Of ya, bana sanki öğlenmiş gibime geliyordur. Şuradan bir telefonumu alıp bakayım. Oha, saat 15. Yani saat 3 olmuş. Hemen yüzümü yıkayıp gideyim. Tabii ki de babamın yanına gideceğim çünkü o bugün Almanya'ya gidecek. Neden beni almıyor anlamıyorum. Yaşım tutmuyor diye mi ne? Hazır. Şuradan ışıkları kapatayım. Kapıyı da kilitleyeyim. Koşayım biraz. Babam herhalde buradadır. Baba. Allah Allah. Babam nerede ya? <clears throat> Baba. Şuraya bir gireyim bakayım. <clears throat> Dur ben patronu arayayım. Alo. Polisin patronuyla mı görüşüyorum? Evet, buyurun benim. Ben Filiz. Filiz Öztürk. Acaba Mehmet burada mı? Mehmet, hangi Mehmet'ten bahsediyorsunuz? Hani bir kızı var, Filiz, sarı saçlı, uzun saçlı, ondan bahsediyorum. Ha, Mehmet Bey. Ha, o temin çıktı ya, uçağa falan gidecekmiş de. Ha, öyle mi? O zaman teşekkür ederim. Görüşürüz. Ay, çabuk uçağa yetişmem gerek. <clears throat> Evet, uçak kalkışları başladı. Kemerlerinizi takıp lütfen başlayın. Olamaz ya, uçak kalkmış. Of ya. <laughs> Baba. Temin öğlende kalktığım için gece mi oldu? Allah Allah. Neyse ben bir babamı arayayım. Alo. Alo. Şu anda açık değil. Lütfen daha sonra lütfen deneyimeyiniz. Tamam. O beni arar. Ben eve gideyim en iyisi. Heh, geldim sonunda. Of, hiç de uykum yok. Şuraya oturayım. Film mi çaksam? Ya hayır ya, ben şeye bakayım telefona. I'm a beach girl. I'm a queen cup. I'm a queen cup. I'm a queen cup. I'm a queen cup. Şeref. Aa, yeni dans gelmiş. Acaba da denesem mi? Deneyeyim. Nereye koyayım telefonu? Hı, şuraya koyayım. Şimdi başlayalım. Dur bekle. I'm a queen cup. I'm a queen cup. I'm a queen cup. I'm a queen cup. Shut up for. I'm a queen cup. I'm a queen cup. I'm a queen cup. I'm a queen cup. Let the force. Ay oldu. Çok da güzel dans ettim. Dur bakayım. I'm a queen cup. I'm a queen cup. I'm a queen cup. I'm a queen cup. Shut up for. I'm a queen cup. I'm a queen cup. I'm a queen cup. I'm a queen cup. Yeah. Ay çok da güzel olmuş. Ne oluyor ya? Ben en iyisi odama çıkayım. Şuraya oturayım. Allah Allah, bu saatte kim olabilir ki? Bu kim ki şimdi?
Kimsin sen? Allah Allah, konuşmuyor da kedi midir nedir? Yani hiçbir şeye de benzemiyor ki. Bir şey anlamadım ki. Yazı çıkartıyor. Ben yazıcı okumayı daha bilmiyorum. Tabii ki telefondan biliyorum yani oyun oynarken. Of, uyuyayım artık. Şuradan açayım şunu. Yani kapatayım. Durun, hepsini kapatayım ben. Ay hayır. Şuradan ışık kapansın. Buradan da ışık kapayım. Şuradan da. Hazır. Baba? Baba? Baba sen misin? Baba hayır. Bırakma beni. Daha yeni gittin geldin. Bırakma beni baba. 2 saat sonra. Hayır. O neydi öyle? En iyisi uyumayayım. Gezmeye mi çıksam ne? Çok sinirim bozuluyor. Telefonum nerede? Allah Allah. Telefonumu nereye bıraktım ki? Neyse. Ben de bilgisayarda Roblox oynarım. Bu ne biçim video ya? Eğer Roblox oynuyorsanız Roblox yani Roblox bir Roblox oyunudur. Onu oynamayı unutmayın. Bu ne ya? <laughs> Neyse. Aynı Brookhaven'a gireyim şuradan. <clears throat> Ev yapayım. Aynı bizim eve benziyor bu. Neyse. <sighs> Canım sıkıldı. Örteyim şunu. Acıktım ben. Ne var ki dolapta? Uf, hiçbir şey yok. En iyisi ben markete çıkayım. Şuradan arabayı alayım. Ay, sonunda çıkarttım. Birazcık çarpık çarpık çıkarttım ama sonuçta çıkardım diyelim öyle. Garajda otomatiken örtüm. Markete giderim. Bip bip yaparım. Durun yapalım. Çok güzel ya. Saat kaç? Ona da bakamıyorum ki. Ama sabah oluyor. Demek saat 6. Şuradan kilitleyeyim ben arabamı. Dur. Şimdi oldu. Hı. Kimse yok galiba. Neyse, ben alışverişimi yapayım, ödeyeyim, gideyim. Neden bu dolapları açık bırakıyorlar? Neyse, şuradan cips alayım. Ya da ben direkt sepet alayım. Cips. Şuradan iki türlü de çikolata istiyorum. Bu çikolatadan da alayım. Hazır. Ha, pizza alayım. Evde pizza vardı ama o çok kötü kokuyordu. Süt alayım. Hı. Su alayım. Hani insanlar diyebilir hani evde sizde su yok mu? Var ama biz böyle içiyoruz. Dur bakayım, aldım mı su? Almamışım.
Neyse, su da aldım. İçecek şundan da alayım. Kola da alacağım. Ha, meyve almayı unuttum ha. İşte burada meyve. Bir tane de buna. Hı. Hazır. Ödeyeyim, şunları koyayım. Hepsinin parası 5000. Tamam. Kredi kartım nerede? Dur cebime bakayım. Nasıl kredi kartı alıyorlar? İki türlü, tamam. Hı. Hazır. Alayım şuradan şunu. Hı. Arabamın yanına gideyim. Ah! Ya polisler de artık şey oluyor. Neyse, babam polis olduğu için bir şey söylemeyeceğim. Şunu da bir yan koltuğa bırakayım. Ay, dur otomatiken açayım şunu. Hı, açtım. Şöyle otomatik kapayım. Şuradan ben torbayı almayı unuttum. Hı, aldım. Tamam. Bunları şimdi ben yerleştireyim buzdolabına. Tamam, yerleştirdim. Neyse, şuradan bir şey yapayım ben kendime. Ne yapsam ne yapsam. Hı, aklıma geldi.
Sandviç yapacağım. Çık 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 çık. Heh, hazır. Sabah oldu ya. Yedim. Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer ki devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.